Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Kendi kaderimi kendim
Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konuğumuz e, gördüğünüz gibi Sivir'in yeni kostümü olacak. Prestij kostümü olacak. Ben açıkçası kostümü çok beğendim. Çok çok tatlı duruyor. E, bayağı da hoş yapmışlar yani. Efsane Bas serisi olarak geçiyor zaten bu seri. E, elinde tuttuğu silahın güzelliği, kostümün güzelliği falan bayağı harika. Oyun içerisinde kostümün böyle diğer detaylarını göremiyorsunuz ama en azından elinizde tuttuğunuz silahın net bir şekilde görebildiğiniz için gerçekten farklı ve hoş bir tarz olduğunu söyleyebilirim.
Bir dava için savaşırım ve uğruna da ölmem.
Değer mi diyecek olursanız şimdi sizlerle birlikte oynarken göreceğiz. Zaten e, burada amacım da sizlere kostümü gösterebilmek, sizlerin beğenip beğenmediğini anlayabilmek. Şu an P B sunucusundayım. P B sunucusunda olduğumuz gibi olduğumuz için e, pingimiz şu an yüz kırklarda. Sıkıntı yok. Amaç zaten dediğim gibi kostümü gösterebilmek, kazanmak, kaybetmek için oynamıyoruz. Hatırlatmış olayım. Derim ufaktan. Her prestij kostümü çıktığında mümkün mertebe sizlere videosunu çekmeye çalışıyorum. E, almaya değer mi, puan biriktirmeye değer mi? Artık bu kısmı da e, size kalmış. Sizler kendiniz e, karar verirsiniz. Beğenip beğenmediğinizde yorum olarak da belirtirseniz oldukça sevinirim.
Yine değer. Çünkü Ta ela ta değil.
Bu çocuk niye sıçrasını atamadı onu anlamadım.
Kısa günün kârı.
Güzel. Bunu kesemeyiz ya.
Senin sınırın var.
Ah, tam zamanında döndük. Yani iki level olduk tam zamanda ama adamın da tabii bekleme süresi birazcık sıkıntı oldu. Karma niye siperlerini atmadı onu bilmiyorum.
Benimle dövüşme.
Atsaydı buradan kurtulabilirdi. Şuradan hemen bir uzun kılıç kapalım. Ee, bir tane pink ward alalım. Bu şekilde ilerleyelim koridorumuz. Aslında pink ward almasan da olurdu ama sıkıntı yok.
Ben zafer kazanmak için parlıyorum.
Ya ilk kanın burada şeye gitmesi kötü oldu. Ee, ha Jax'a gitmiş. Güzel güzel, tamam, problem yok. Karma ne yapıyor ya?
Ta ela.
Aha, minyonlara gitti, R Q falan attı. Neyse, dert değil. Dediğim gibi amacımız kazanmak değil.
Ben sadece gönül
Burada amacım kostümü sizlere gösterebilmek, yeteneklerin nasıl olduğunu sizlere gösterebilmek. Bak hala Q atıyor ben gelmiş olmama rağmen.
Odaklan. Al bakalım.
Kostüm videosunda bile tilt oldum değil mi? Ne yapıyorsun canım? Allah Allah.
Sen üstündeki taştan farksız. Asla yıl.
Ah, vuramadığım için bak o minyonu kaçırdım. Neyse, farmda üstünüz. Caitlyn'le eşya olarak kafa kafayayız. O pink ward almadı da geldi tabi. Biz pink ward alıp da gelmek durumunda kaldık.
Hayat para etmiyor. Ölüm değil.
Şimdi E yeteneğimiz açıldığı için işler bizim adımıza bir tık daha kolay olacaktır. Red'i göremediğim için haritada birazcık endişeliyim tabii ki.
Rell de buradaymış.
Yıllar gelir geçer ama altın verdi kalır.
Bu arada Q'sunun animasyonu çok çok tatlı duruyor. Bayağı tatlı yapmışlar.
Odaklan.
Tam bunu patlatamadı. Bizimki de Allah'tan kalkan verdi.
Sen iyi olur. Bela neredeyse ekmek orada.
Bizimki bayıldı. Çok mantıklı bir bitkinlik olmadı sanki o karma ama.
Boşa boşa geçin.
Hemen şurayı iteleyeyim. Bu arada W animasyonu da tatlı duruyor gerçekten. Çeken atışlar falan bayağı hoş duruyor. <laughs> Benim bu kostüm detayı da güzeldi.
İyi deme.
Cidden mi? Tam E ile üzerinden geçeyim dedim. Yetenek kırıldı.
O an ne işe yarıyorsa kanun odur.
Hayattaki şansım arkadaşlar, ben yorum yapamıyorum. Q geliştirerek devam edelim. Şuraya bir pink ward'umu atayım. <clears throat> Güzel, hala buralarda. Hmm, değilmiş.
Ölülerden almak hırsızlık sayılır.
Muhtemelen bu çalıda. Pink'ten dolayı ona geç reaksiyon gösteriyor.
Kahramanlar asla.
Tamam, güzel.
Odak.
Tamam. Bir tane skor da bizde kaldı. Viego da olmazsa temiz. Şimdi Kraken'le birlikte oynayabilirim aslında bu oyunu. Kraken fena gibi durmuyor. Gale Force'a çok fazla ihtiyaç yokmuş gibi. Ee, ama şeye tam zamanında basmam gerekiyor E yeteneğini.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Çünkü e, Rell'in o yeteneğini dodge'layabilmemiz lazım. O tepeden atladığı kitle kontrolünü. E'sinin kitle kontrolü çok uzun sürmüyor da. Tepeden atladığınınki birazcık daha uzun sürüyor. Karma'nın vurmaması lazım. Ama tabii nerede? Vurma diye bir daha pinkleyelim. Heh, iyi dinledi.
Ücretini al ve çık git.
Şimdi bir dahaki savaşa siperi dönüyor bizim çocuğun. O döndükten sonra belki bir şeyler yapabiliriz. Belki bir ihtimal.
Ben de böyle geçiniyorum işte. Odaklan. İyisen iyi olur.
Bu da benden olsun.
Onu yemedim ben normalde. Bu arada adam altı olsa burada bayıltabilirdi. Ya E atacağını biliyorum mesela. Dodge'lamak için basıyorum ya. Ping'den dolayı hızlı reaksiyon gösteremiyorsunuz. Şimdi şöyle bir artısı oldu bu pozisyonun bize.
Karanlıkta sadece
Tamam, güzel. Kostümün efektleri gerçekten çok tatlı duruyor. Oynarken böyle ufak ufak bakıyorum. Baya baya hoş yani detayları. Ben o kısmı beğendim.
herkesin bir fiyatı vardır.
<clears throat> Hex sıçratıyor. Hemen bir resetlenip geri gelelim. Top lane'imiz open falan verdi. Oo. Aman aman gözlerim neler gördü demin. Gözler neler gördü.
Kendi kaderimi kendim çizerim.
Ah, canımız dolmamış. Birazcık daha bekleyelim. Bir de ulti animasyonunu merak ediyorum. Biraz sonra bir de ulti animasyonuna bakarız. Bu da tatlı olabilir. Şu an takımda en iyi durumdaki benim. <laughs> Ekomuz rotasyonu falan çıkıyor. Adam daha ne yapsın?
Bir dava için savaşırım. Ama bu uğurda ölmem.
Minyon dalgası çok kötü yerde ya. Deli görmediğim her dakika benim için tehdit. O yüzden onu görmeden asla savaşmayacağım.
Benim boşu boşuna uğraştım.
Uslu uslu böyle minyonumuzu keseceğiz. Bu arada Sivir S T R'de bile değil şu an. Sırf meta'ya sokmak için kostüm aldırtmadılarsa, kostüm çıkartmadılarsa başka bir şey bilmiyorum diyeceğim ama kostümleri ona göre çıkartmıyorlar. Herkesin böyle kafasında şey vardır. Ya kostüm çıkarttılar oynansın diye. E, öyle bir şey yok.
Benim de değerlerim var.
Bu e, şeyi doğuruyor yani.
Hepsi çirkin.
Karakterin oynanmasını doğuruyor sadece. Yani kostümleri çünkü önceden tasarlamış oluyorlar, hazırlamış oluyorlar. Yani metadan çok çok daha önce aslına bakacak olursanız e, kostümler hazırlanmaya, tasarlanmaya başlıyor.
Senin sorunun var, benim de ücretim.
Ben de niye sihirli yıldız var mesela? Ben rün seçtim, bana sihirli yıldız. Ben de diyorum bir sihirli yıldız patlaması gidiyor ama <clears throat> ne Allah'ım yarabbim. Sihirli yıldız ne ya Sivir? Ama biraz önce Q'dan güzel hasar çıkartmamızı sağladı yani.
Gözüm sadece göğe bakarken yüksekte.
<laughs> P B sunucusunda bu tarz problemler oluyor arkadaşlar.
Acının
Yine bizim karma arada kaynadı. Biz güzel, takım güzel takibe geldi. Yani takım gelmese de bu pozisyon bizim için birebir falan biterdi en azından.
Kolay kolay.
Takım sayesinde ikiye bire çevrilmiş oldu. Buralarda totemleri yok. Ben de ufaktan base atabilirim. Plate'le falan uğraşamayacağım. Beklersem çünkü Master Yi falan gelecek. Kötü durumda olduğunu da düşünmüyorum. Ultimiz de yok. Kaçma şansımız sıfır olur. Şu parçayı aldık. Üzerine ben bir pink ward daha çekeyim. Bu şekilde ilerleyeyim. Ultisi de güzel duruyormuş bu arada. Altımızda böyle morlu falan bir alan gibi bir şey çıktı fark ettiyseniz. Ama E'sine çok benziyor. E'sine benzediği için kafanızı karıştırmayın yani. E mi bastım mı basmadım mı diye haberiniz olsun. Orada öyle bir karışıklık yaratabilir belki.
Krallar gelir geçer ama altın bakidir.
dört sıfır Graves, beş iki Jax, beş dört Caitlyn.
Asla yıl.
İki tane seken atış yese yeterdi bizim için.
Çöle söz getiremezsin.
Bizim çocuk kaşınmıyor ya. Vallahi kaşınmıyor. Bana söylüyor.
Ta ele ta ki.
Şifamızdan olmak zorunda kaldık. Çok güzel. Aferin çocuklar size.
Hakkınız olanı geri alın. Al bakalım.
Hemen burayı da bir ittirelim. Yani beni güçlendiriyorlar güçlendirmesine de karşıdaki hiperkerlerin bu kadar güçleniyor olması benim hoşuma gitmiyor. Jax'ı deli gibi güçlendirdiler. Master Yi keza güçlü durumda. Graves'ı nasıl tutacağız hiç bilmiyorum.
Kanun tutuyorsa kanun odur.
Yani bu şampiyonları tutamadıktan sonra Sivir oynamanızın hiçbir anlamı kalmıyor. Kaçamayacağım ki. Adam ulti açınca benden daha hızlı koşuyor yani. Sivir ultisinin olayı ona mobilite vermek. Master Yi'ninki de keza öyle. Ama gördüğünüz gibi yüzde yirmi hareket hızı hiçbir işime yaramıyor. Çizmem bitmiş olmasına rağmen. Adamın çizmesi bitmemiş olmasına rağmen. Niye böyle bir ulti var? <laughs> Hayalet dansçıya başlayabilirim. Sıradaki eşyam bu olabilir. Ee, birazcık daha fazla saldırı hızı, işte ekstra hız işimize yarayabilir. Caitlyn de Gale Force'u bitirmiş. Koşalım oraya hızlı bir şekilde, bakalım neler olacak.
Fillerden almak hırsızlık
Yani şu, şuradan plate alayım diye birazcık daha durayım. Totemimi atayım dedim. Tık. Master Yi oradan beliriverdi. Evet, aferin karma. Bravo.
Kahramanlar aç kalır.
Ben canımı çıkartayım burada. Canımı dişime takayım. Skor alalım. Karma bitsin. Ağlayacağım. Şu an E yok ama en azından sıçram var.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Pink Ward'u buraya atsam Master Yi çıkar mı? Daha çıkmıyormuş. E yeteneğimiz var. Rell burada çalının içinde bekliyor.
Niyetini al, uçup git.
Çok sağlam vuruyor ya. Hayret, dansçı bilse kim bilir ne vuracak.
Asla yılma. Paran mı var, derdin var. Paran yok.
Tamam, bu arkadaş düştü, güzel haber.
Kölüne güvenen kükresini öğrenir.
Tamam tamam güzel. Pozisyonda hiç kayıp vermeden
Al bakalım. Asla yılma.
hemen ben burayı da ittireyim.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Şöyle bir rahatsızlık verelim ufaktan.
İyiysen iyi olur.
Oy, yarı can götürdüm ha. Çok da böyle derine giremiyorum.
Kendi kaderimi kendim çizerim.
E'mi açabilirdim abi. Niye açmadım ki E'mi? Rell de geldi bu sayede. <clears throat> E'me hızlı reaksiyon gösteremiyorum. Burada hızlı reaksiyon gösterebilmiş olsam E'me e, Master Yi'nin Q'sunun hasarını yemeyeceğiz. Yemediğimiz için canımız azalmayacak. Az canlı Master Yi'yi kesebileceğiz. E, spelllerime de dikkat edemedim o sırada. N T.
Benim de zararlarım var.
Şimdi doldurabilir iksiri satalım. Bir tane daha uzun kılıç alalım. Birazcık daha gold'a ihtiyacım var. altı yüz gold çıkartırsak aradan kafi olur. on üç, iki bir, altı sıfır. Nasıl tutulacak bu adamlar? Yanında Karma birazcık daha bilinçli olsa belki birlikte taşıyabiliriz bu arada oyunu. Bak geliyor geliyor Q atıyor, görüyor musunuz?
Asla yıl.
Oo, çok hasar yedim. Aradan dedim ki hasar yemem.
Geri çekil. Varım. Etse etse cesedin kalacak. Asla yıl.
Ona cevap veremem işte. Ona cevap veremem. Reli hadi hızlı bir şekilde eritiyoruz da diğer çocuk olmuyor maalesef. Burada çok dikkat etmem lazımdı. Caitlyn'in hasarı da çok fazla çünkü. Kafamıza direkt vuruyor hasarı. Eko Jax'ı kesen on üç level Jax. Üf. Adam tık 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 kesti arkadaşlar. Şuradan şunu tamamlamaya çalışayım. Bizimkiler eğer sur vermezlerse, çünkü yanlış bilmiyorsam bir kişi daha verince direkt artık erkenden bitebiliyor ya oyun.
Gözüm sadece dövüşürken yüksekte.
İyi, bir tane hayır geldi. Birazcık daha uzun oyun. Benim amacım dediğim gibi kazanmak ya da kaybetmek değil. Kostümü böyle güzel bir şekilde gösterebilmek. Merak ediyorum çünkü. iki beş iki beş bir sekiz sıfır sekiz. <laughs>
Onur kör bir bıçağın üstündeki pastan farksız.
Hak ettin, kuleyi almaya gelmedi.
İyi olur. Geri çekil.
Sen de bir düş bakalım. Böyle sürekli dive atıp atıp ölüyorlar aslında. Adamlar hata yapıyorlar da.
Kendi işini kendin yap.
Master Yi'yi gördüm. Belki kuleyi alırım ha. Ne dersiniz? İyi, bana gelmiyor. Ben bu kuleyi aldım.
Krallar gelir geçer.
yine altı yüz gold'la birlikte base'e gidelim.
Altın baki kalır.
Ah garibim Sivir ne yapsın? <laughs> Bütün takım on sekiz skor var, on ikisi bizde zaten. Şimdi Navori seri bıçakları çok güzel oluyormuş. Öyle bir şey duydum. Ee, bir almak istiyorum. Sivir'e ne derece yakışacak. Ebedi'yi alsak aslında buraya daha tatlı olurdu. Çok fazla hasar çıkartırdık ama Navori ile birlikte görmek istiyorum karakteri.
Sabah sofrası.
Umarım buralardan kimse çıkmaz.
Kulen yerle bir oldu.
Ekmeğime mermi olayım gel.
Oto atakları çok tatlı duruyor bu arada. Ben bayağı beğendim oto ataklarını.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Evet.
Seni bedavaya öldüreceğim.
Jax'ı gördük.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Hmm, anladım hocam. Buralarda kalabalıklar. Şu an mesela şuradaki minyon dalgasını tutmaya çalışsam tutabilir miyim?
Ben ne işe yarıyorsa kanun odur.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Zamanlamam çok kritik olmalı Jax'a karşı. E'sini dodge'layabilmek için tam zamanında E'mi basmam lazım ama bu pingle ve tamamıyla tahmine bağlı bir patlatma süresiyle
Takımından biri katledildi.
Olmak hırsız.
pek mümkün değil gibi.
Al bakalım.
Birazcık daha gold toplarsak güzel olur. <clears throat> Bir sur daha verirlerse bitecek ya. Umarım vermezler.
Kahramanlar aç kalır.
Ya ben bu kadar ileride olursam Master Yi'si, Graves'ı, Jax'ı hepsi bizi keser. O yüzden saygılar deyip oradan ayrılacağız. Başka bir yere gitmeye çalışacağız.
Ekmek parası işte.
Sağ tarafta birini gördüm. Aha, Graves'a gidelim.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Ben mücadele etmek istiyorum. Mesela denemek istiyorum. Graves'ı kesebilir miyim? dokuz sıfır iki adam. Adam iki buçuk eşya. Biz daha neyiz ki?
Gözün kör,
Şifamı bassam adamı kurtarırdım bu arada. Hiç basasım gelmedi nedense. Saygılar hocam. Saygılar. Adam direkt sıçrayı attı. Geçmiş olsun zaten. Çıkabilmem mümkün değil oradan. Hani o hızlı reaksiyonu gösterebilmem mümkün olmadı. <laughs>
Takımından biri katledildi.
Bak o şifayı bassaymışım demek ki senaryo farklı olacakmış.
Kulen yerle bir oldu.
Bir tane bunu alalım. Şu arkadaşı satalım. Bu parçaya o değer mi? Değmez. Beklesin.
Takımından biri katledildi.
Navori'nin de biteceğini zannetmiyorum. Oyun buradan yüksek ihtimalle biter de.
İnhibitörün havaya uçtu.
Ya bir on nedir ya? bir on, sıfır on, iki altı üç sekiz. Şimdi çok büyük bir challenge başlıyor arkadaşlar. Bu Jax'ı ben tutabileceğim mi tutamayacağım mı? Hadi bakalım.
İyiysen iyi olur.
Kulen yerle bir oldu.
İyi
Ohoho, anladım hocam. Herif geldi tek attı gitti ya. Nedir ya? Hadi karma bir oto atak daha. İki oto atak. İmkansız arkadaşlar. Yani buradan sonrasında benim yapabileceğim, müdahale olabileceğim hiçbir şey yok maalesef. Burası bizim kaybettiğimiz yer. Benim de düşmanla birlikte zaten hani ben ayakta kalamıyorum ki taşıyıcı olarak zaten ayakta kalabilmeniz mümkün değil. Şu an tek başına bir nişancının oyun taşıyabilmesi çok zor. Bir hiper carry oynuyorsanız belki senaryo farklı olabilir ama. Kostüm güzel. Ben kostümü çok beğendim. Ee, sizler kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kostüm nasıl? Beğendiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Ben detaylarını çok sevdim açıkçası. Özellikle elindeki silahı çok çok iyi yapmışlar. Zaten fark edici içerisinde böyle kristal gibi falan yapmışlar. Hoş duruyor. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.